Bu sikkeli yılandır. Kara yılanda olduğu gibi bahçelerde, tüm şehirlerimizde en yaygın gördüğümüz ikinci yılan türüdür. Tamamen zehirsizdir. Zehir bezi yoktur. İnsanlara veya evcil hayvanlarımıza hiçbir tehdit oluşturmazlar. Ama maalesef bu canlılar görüldükleri yerde insanlar tarafından katlediliyorlar. Bulundukları bölgelerde haşere kontrolüne yardımcı olurlar. O yüzden kesinlikle öldürülmemelidirler. Adamızda yaşayan en iyi tırmanan yılan türlerimizden biridir. Küçük sürüngenler, yılanlar, kuşlar ve ufak memelilerle beslendikleri bilinir. Boyları 2 metreye kadar uzar. Yetişkin olanlarda renk farklılıkları gözlemlenir. Ancak isimlerini aldıkları bu sikke şeklindeki desenlerini asla kaybetmezler. Bu çekingen canlılar evlere kesinlikle kasti olarak girmezler. Ancak tehdit edildiklerinde ender da olsa kaçma ve saklanma amaçlı evlerimize girebiliyorlar. Böyle bir durum ile karşılaşıldığında yapılması gereken tek şey canlıyla göz temasını kaybetmeden 11.90 yaban hayat destek hattına ulaşmaktır. Gördüğünüz gibi bu canlılar canavar değil, zarar vermeye çalışmadığımız sürece oldukça barışçıldırlar. Daha fazla vaktini almayalım. Doğasına, güvende olduğu yere geri bırakalım.